Güllü köyünde kan düşerken. bin dokuz yüz yetmiş üç yılının sonbaharında Ağrı'nın dağlarına sis çökmüş, Güllü köyünde güneş doğmaz olmuştu. İnsanlar sabahları evlerinden çıkarken önce göğe bakıyor, sonra da dualarla adımlarını atıyordu. Çünkü köyde bir uğursuzluk kol geziyordu. Hem de insan yüzü bir uğursuzluk. Abdullah Ç. köyün çalışkan, efendi delikanlısıydı. Babasını genç yaşta kaybetmiş, anasına hem evlat hem de koca olmuştu. Eli işte, gözü namusta gezen biriydi. Köylüler ona hürmet eder, adı geçti mi o iyi çocuktur der geçerdi. Ama her yiğidin bir gölgesi olurdu. Onunki de Ali Ş S idi. Ali Ş S Abdullah'ın çocukluk arkadaşıydı. Ne var ki yüreğine zamanla kıskançlık sinmişti. Bir gün dedikodu dolandı köy kahvesine, Ali'nin anasına Abdullah yardım ediyormuş meğer ki. Oysa mesele yardım değil merhametti. Abdullah yaşlı kadını yağmurda, çamurda yalnız görmeye dayanamazdı. Ama Ali bunu şeref meselesi etti. İçinde yanan ateşle susup dişini sıktı. Ne var ki içinde tuttuğu zehir eninde sonunda patlayacaktı. Birinci Vahşet. Necmi U'nun sessiz sonu. Ali'nin bu öfkesinin ilk kıvılcımı yine yakın çevresine patladı. Bir gün kahvede şakalaşırken Necmi U'ya bir şaka yaptı Ali. Sözde şakaydı ama elindeki kemeri boynuna dolunca kimse gülemedi. Necmi yere düşündü, kimse tam olarak ne olduğunu anlamadı. Bayıldı dediler ama Necmi bir de uyanmadı. O gece köyde kimse konuşmadı. Ceset usulca kaldırıldı, otopsi falan da olmadı. Kötü kalpli bir kader dediler geçtiler. Ama Abdullah geçmedi. İkinci vahşet. Anaya bakarak öldürülmek. Aradan bir, birkaç hafta geçti. Güllü köyünün yamacındaki küçük çeşme başında Abdullah yine Ali'nin annesine su taşıyordu. İşte o gün Ali beklediği namus bahanesini bulmuştu. Akşam ezanına doğru silah sesleri yankılandı köyde. Bir, iki, üç, sonra hiç çıt çıkmadı. Abdullah Ç. alnından vurulmuş toprağa cansız düşmüştü. Elinde yaşlı kadının su testisi hala duruyordu. Su toprağa karışmış, o toprak kana bulanmıştı. Ali Ş. köy kahvesine gidip sessizce çayını içti o akşam. Kimse yüzüne bir şey demedi ama herkes gözlerini kaçırdı. Herkes anladı ama kimse konuşmadı. Bölüm üç. Polisin sessiz ziyareti. Aylar geçmişti. Ali Ş. artık kimsenin gözünün içine bakmaz olmuştu. Köyde bir soğukluk vardı. Adını kimse koyamıyordu ama herkes hissediyordu. Geceleri köpekler boşluğa havlardı. Sabahları ise tarlada izler bulunurdu.
Bir gece kar bastırmaya yakın köyün girişine bir cipe benzeyen araç durdu. Sessizce inen dört adam elleri ceplerinde, gözleri yokuşta bir eve çevrilmişti. Abdullah'ın mezarına yakın evdi orası. Ali Şeyh'in evi. Kapıya üç kez vurdular. Açıldığında içeri, içeri süzüldüler. Kimlik sormadılar, ses etmediler. Sadece bir cebinden bir kart çıkardı ve şöyle dedi. Necmi boğularak öldürüldü. Abdullah Ç. Alnından boğularak katledildi. İkisi de aynı kişinin çevresindeydi. Tanık ifadeleri, eski kayıtlar, köyden gelen isimsiz mektuplar, her şey seni gösteriyor Ali. Ali direnmedi, direnemedi. Gözleri sanki zaten teslim olmuştu. Sessizce ellerini uzattı, kelepçe takıldı, ardından karanlık cipe binip Güllü köyünün taş yollarında kayboldular. Son. O günden sonra Güllü köyüne ne kuşlar sabah öttü ne de çeşmeden su tatlı aktı. Abdullah'ın mezarı hep taze çiçekli kaldı. Necmi'nin adı ise sessizce fısıldandı. Ama Alişe bir daha hiç anılmadı. Sadece geceleri bir rüzgar eserdi köyün yamacında, tıpkı bir kemerin sesini andıran bir uğultuyla.